Eğitim felsefemizin ana ilkelerinden birisi de nedir? Faydalı ilim. Ne diyoruz? Bir de şu var. İlmi zamanı, zemini gelince öğretmek. Yani vakti gelmeden meyve olgunlaşmaz diye bir söz vardır. Şimdi zamandan önce siz bilgi verin derseniz genç çocuğa, o çocuk o bilgileri hazmetmez. Dolayısıyla bir süre sonra her şeyi bilen ama aslında hiçbir şey derinlemesine bilmeyen, her şeyi sathi bilen, her şeyde ukalalık yapıp ama aslında hiçbir şeyin detayını bilmeyen insan haline geliyoruz. Ve sadece gençler değil, profesörlerimiz de öyle. Alim dediğimiz insanlarımız da öyle.
Yani bu tezgahtan geçen herkes böyle çıkıyor diyorsun.
Tabii herkes böyle. Hepimiz İngilizce biliyoruz diyoruz. Herkes CV'sine az biraz İngilizce bilir. Konuşsam 5 dakika sonra biter o bilgi. Niye? Evet. Çünkü biz kurallarına göre öğretmemişiz. Bir mantığını vererek öğretmemişiz. Amacını vererek öğretmemişiz. Dolayısıyla Batı eğitim standartlarındaki sömürgeci ülkelerin uyguladıkları ezber sistemiyle biz işi öğretmeye çalışmışız. Bu bir ezber sistemidir. Ezber sistemiyle öğretmiştir. Ezberlemek öğrenmek değildir. Ezberlemek ne zaman faydalıdır? Öğrendiğin bilgiyle birlikte o bilgileri ezberlersen faydalıdır. Mesela diyelim ki bir avukat mahkemeye çıkıyorsa davasıyla ilgili bilgileri ezberleyip konuşursa faydalıdır. Ama adam bütün kanunları ezberleyip böylelikle şey olayım derse faydasız olur.
Evet.